Peki hocam bir arkadaşım sormuş, bilgisayar mühendisliği mezunuymuş. Bilişim öğretmenliği konusunda ben hani yüksek mi yapmam lazım, olabilir miyim? Olamıyor ama değil mi? Bilgisayar mühendisliğinden mezun olan biri.
Hayır şöyle yani aslında özellikle okullarda bilgisayar alanında bu tür arkadaşlar çalışabiliyor. Bir sorun yok. Yani illa öğretmen olmak da gerekmez.
Hı.
Bazı alanlarda usta öğretici, uzman öğretici olarak da çalışma imkanları var.
Hı.
Ki bilgisayar alanında o arkadaşlarımız eğer gerçekten çalışmak istiyorsa okulların da buna ihtiyacı var yani.
Bilişim alanında özellikle.
Tabii ki yani bunlar şöyle bu tür alanlarda Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olan okullarda da okula girdikten sonra da sertifika programları düzenlenecek.
Hı
Yani pedagojik formasyon programları.
hı.
Dolayısıyla bunlar orada çalışabilirler. Yani bir mahsuru yok.
Bir de okul
Bazı alanlarda öyle ki öğretmenlikte aslında bazı alanlarda diyelim ki milli sporcular direkt öğretmen olabiliyorlar. Yani ne bitirirse bitirsin tabii ki.
Öyle mi hocam? Ah, beden eğitimi öğretmeni oluyor.
Tabii ki beden eğitimi öğretmen.
Milli sporcular. Aha.
Tabii ki sanatçılar bunlar eğer alanlarında öğretmen olmak istiyorlarsa bunların yolu açıktır.
Aha, bilmiyorduk bunu.
Dolayısıyla böyle bir şey mümkün.
Ben de bilmiyordum. Hı hı.
Ama dediğim gibi yani bizim özel okullarda çalışan öğretmen arkadaşlarımız var. Usta öğreticiler var, uzman öğreticiler var. Bunların üç ayrı kategorisi var ve bu alanlarda çalışma imkanı var.
Çalışabiliyorlar.
Evet.
Bir de normal müfredatın dışında okulların uyguladığı Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatı dışında kulüpler var, atölyeler var, çoklu zeka atölyeleri var, robotik kodlamalar, robotik atölyeleri, kodlama dersleri.
Hı hı. Hı hı.
Bunların zaten öğretmenlik şeyi yok zaten yani.
Yok zaten öğretmenliği. Anladım, tamam.
Hani kodlama diye bir bu alanlarda da çalışabilirler.
Bu alanlardan uzman öğretmen olabiliyorlar. O kurumun inisiyatifinde, özel okullarda.
Tabii ki.
Kurumun inisiyatifi.
Ama orada hocam ciddi bir istihdam var yani orada da ihtiyaç var çünkü.
Kesinlikle var. Yani şu anda bütün okullar, özel okulların neredeyse tamamı robotik ve kodlama eğitimi yapıyor.
Ha. Yapıyor.
Veriyor.
Başladılar ve bunların hepsinde çalışma imkanı var.
Tabii hemen hemen hepsi. Zaten olmak da zorunda hocam. O biliyorsunuz Uluslararası Lisans Federasyonu robotik kod dilini İngilizce gibi bir lisan olarak kabul etti.
Tabii ki.
Evet.
Yani artık yeni neslin lisanı bu. O yüzden bütün okullar vermek zorunda.